Peki Yeşim abla, bu kadar alerji dedik, histamin dedik. Sormak istiyorum. Herkes çok merak ediyor alerji testleri. Yıl iki bin on dört, seninle ilk telefonda konuştuğumuzda iki bin on üç. Demiştim ki Yeşim Hanım, ben marul yesem şişiyorum. Yani her şey bana çok dokunuyor. Peki ben bir alerji testi yapsam da bir baksam ya bana ne dokunuyor? <laughs> Ve sen bana telefonu demiştin ki doktor hanım, senin toprağın bozuk. Üzerine ne koysak alerjik çıkacaksın. Ne yapacaksın? Alerji çıkarsa marul da mı yemeyeceksin demiştin. Ve o zaman ben de bir aydınlanma gelmişti. Ama şimdi sana soruyorum. Sonuçta bazı besinlere alerjisi olan insanlar da var.
Hı hı. Doğru.
Yani alerji testinin hepsi mi anlamsız? Ne zaman yapılmalı? Hangi koşullarda tercih edilmeli?
Ya şöyle, geçirgen bağırsak konuşuyoruz. Geçirgen bağırsak eşittir zaten kapı açık demek. Kapı açık ve herkes içeride. Dolayısıyla da ne oluyor?
Damsız girilmez oysa ki.
Daha <chuckles> Dolayısıyla da hep bir yanıt oluşturduğundan dolayı biz bu anlamda ilk yapmamız gereken şey kapıyı kapatmak.
<laughs> Hı hı.
Ben çünkü orada gıdayı arasam bir sürü gıda bulacağım. Yediğim yemediğim herkesi orada bulacağım ve bunun psikolojisi diyetisyen için de çok kötü, hasta için çok daha kötü.
Tabii bir liste geliyor bu kadar.
Nasıl yapacağız? Nasıl yiyeceksin?
Ya da tam tersi mesela hasta diyor ki benim glutene ya da kazeine alerjim yokmuş. Oysa ki orada biz o besini zorladığı için, değil mi? İnflamatuar olduğu için çıkarıyoruz. Alerjik çıkmasının bir anlamı yok o anlamda.
Tabii çıkmayan mesela çıkmıyor ve neden ben yiyemiyorum diyor.
Ama dokunuyor.
Çünkü sindirimi zor olan gıdaları uzaklaştırırsak sadece onarım gerçekleşiyor. O yüzden de çıkarıyoruz.
Peki hangi noktada, yani bunları yaptık bitti.
Hı hı.
Hangi noktada? Çünkü var benim tanıdığım mesela portakal alerjisi çıktı. Kız içinde portakalın minicik zerresi bile olsa bir pastilde alerjik reaksiyon veriyor. Hangi noktada bunlara bakmak anlamlı olur ya da sen ihtiyaç duyuyorsun?
Ya böyle anlamlandıramadığımız ürtikerler, çok yüksek alerjik reaksiyonlar.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında da çözemediğimiz bazı hastalıklarda da tabii ki, e, başvurabiliyoruz.
Zaten burada alerjideki hekimlerine de yönlendirerek.
Aynen öyle, aynen öyle. Zaten onlar da gidip buna bakıyorlar.
Hı hı.
O yüzden de hani çözemediğimiz vakalar mantığında. Ben her zaman dediğim gibi dönüp dolaşıp aynı şeyi yapıyorum. Ben kapıları kapatmakla meşgulüm o sırada. O yüzden de mikrobiyota da olsa, besin intoleransı da olsa, ne olursa olsun benim yapacağım aynı iş, kapı kapatmam gerekiyor.
Aslında o kadar çok teste ihtiyacımız yok o zaman. Peki histamin konuşurken eğitimlerde diyorsun ki yemekleri günlük pişirip yiyin. Sonra diyor ki olur zaten bizde Bihter Ziyagil'iz, evde de aşçılarımız var, bekliyor. <laughs> Ay bugün çok yoruldum masa örtüsünü seçerken diye.
Sebastian.
<laughs> Ünlü Ziyagil repliği.
Yorma kendinizi.
Yorma kendini hayatım, masa örtüsünü başkası seçsin. <laughs> Yani şimdi benim annem öğretmendi. Biz okuldan gelirdik. Annem işte hafta sonu yemekleri hazırlardı. Biz hafta içi arada taze yapsa da ısıtıp yerdik. Ya şimdi bütün yemekleri ısıtmak gerçekten çok mu tehlikeli ya da biz bu yemekleri nasıl saklamalıyız?
Hı hı, hı hı.
Zeytinyağlıları pişirip soğuk tüketeceksek birkaç gün tüketebilir miyiz? Hani günlük rutinimize sokabileceğimiz nasıl önerilerde bulunabilirsin bize?
Aslında histamin üreten yiyeceklerde ısıtılmaması gerekenlerin başında tavuk geliyor, ıspanak geliyor, yumurtalı yemekler geliyor. Bir buna dikkat etmek lazım.
Evet.
Bir de mutlaka pirinç pilavı.
Bir de pirinçten bahsediyorlar.
Aynen öyle. Çünkü içeride çok ciddi bir Aflatoksin küf oluşturuyor.
Oysa ki en çok Şu anda o.
Bu nedenle biz bunları bir kere zaten ısıtmayacağız. Histamini boş ver, hani besin zehirlenmesi adına da.
Ispanak, tavuk, pirinç, yumurta.
Yumurta, pirinç. Ve beraberinde kolaylık olsun diye ben şöyle öneride bulunuyorum. Çünkü pişmiş yemek beklediği zaman buzdolabı kapağı açılıp kapandıkça, hatta tüm bir tencereyi ısıtıp geri soğuttukça zaten histamin de üretecektir. Zaten hızla kontaminasyon da başlayacaktır. Bunun ötesinde yemek pişer pişmez soğurken hemen küçük kaplara bölerek hızla dipfrize atarsak eğer ve ondan sonra zaman içerisinde iki güne bir, üç güne bir, belki de haftada bir, çünkü evet kavanozlama şeklinde de aynı, zaten aynı mantık.
Bir de kavanozlama anlatıyordun sen.
Bu şekliyle hiç hava teması olmadan
Kavanozlayınca dolabın altında da saklayabilir miyiz? üç gün, beş gün.
direkt şeyde dolapta artı dörtte saklayabiliriz bu anlamda.
Hı hı.
Ve beraberinde de şunu yapacağız. Hemen aşağı indireceğiz ve ısıtmaya başlayacağız. Bunu dikkat etmemiz gerekiyor.
Direkt buzluktan indireceğiz yani.
Buzluktan indireceğiz. Buzlukta değilse de zaten direkt ısıtmaya geçebiliyoruz.
Peki zeytinyağlı yemekler için soğuk tüketeceksek onları hani mesela ne bileyim hafta sonu benim hastalarıma diyorum ki zeytinyağlarınızı hazırlayın, hafta içi çıkarın çıkarın yiyin.
Aa.
Bunlarda galiba çok büyük sıkıntı yok.
Bunlarda hiçbir sıkıntı yok. Ben bir de şey de hani bazen de küçük şeyleri de göz ardı etmek gerekiyor ya. Bu bağlamda özellikle alerjik oluşturan gıdaları ilk başta kestiğimiz andan itibaren aynen, onun dışında zaten vücut sakinleşiyor.
İlk söylediğimiz dört beş gıda yani.
Bir de son olarak hızlıca şunu söylemek istiyorum. Daha enzim aktivitesini yükseltmem daha önemli. Çünkü bu diyet daha o kim?
D A O kim?
Tanıştırayım. Diaminaz oksidaz enzimi. Diaminaz oksidaz histaminin vücutta kullanılmasını sağlayan enzimdir. Dolayısıyla da bu enzimatik reaksiyon varlığında gerçekleşen bir olay olduğundan dolayı hemen enzimatik reaksiyonu canlandırmam gerekiyor. Yani çörek otu, kuersetin, D vitamini, C vitamini, metilasyon dediğimiz bütün B kompleksler. Bunları verdiğimiz anda B altıyı unutmamam lazım bu açıdan da özellikle tek başına. Bunları verdiğim andan itibaren D A O'yu çalıştırıyorum. Daha çalışınca bu diyette kısa süreliğine ne yapıyor? Vücudu sakinleştiriyor. Histamin diyeti artı bu supplementler eşittir tam bir histamin intoleransı planı oluyor.
Sakinleş. Peki bazı insanlar var. Mesela ben de biraz öyleyim. Ya bir bardak kahve içeyim tamam geçti, uyku bitti. Ya da bir kadeh şarap beni çarpıyor. Ya alışık olmadığım için mi böyle oluyor? Yoksa bende bozuk olan bir sistem mi var sence?
Detoksifikasyon sistemimiz bozuk.
Değil mi?
Bu aynı zamanda gece üç dört uyanması da çok yaygındır. Saat üçte böyle birisi bizi uyandırmış gibi gözümüzü açarız.
Evet. Hastalardan çok duyuyoruz.
Çok duyuyoruz. Bu anlamda detoksifikasyonun yetersizleştiği anlamına geliyor. Zaten his Çünkü karaciğer detoksifikasyonu o saatlerde yapıyor.
Neden gece üç dört?
Yetersizleştiği andan itibaren de bizi bu anlamda da zaten Hak, bravo.
Ve kortizolle pik yapmaya başlıyor.
Ve bu anlamda da uyarıyor. Bu yüzden de problemimiz varsa karaciğer detoks, detoksifikasyonu desteklemek gerekiyor. Öncelikle bizim deve dikeni, milk thistle dediğimiz bu ürün başlı başına rahatlatıyor. Aynı zamanda tabii ki yine kabızlık, hep anlattığımız su içme, renkli beslenme, ne kadar renkli beslenme, ne kadar koyu renkliler, morlar, kırmızılar, sarılar, turuncular, bu fitokimyasallar karaciğer sağlığı için olmazsa olmazdır.
Evet.
Bunları tüketmemiz gerekiyor.
Yani o zaman hekim kontrolünde karaciğer destekleri ve senin bahsettiğin şeylerle <laughs> renkli beslenme.
Renkli beslenme.